Herkese merhaba arkadaşlar, arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan ne yapıyoruz? Abimle Call of Duty Mobile'da Duo Man Squad atıyoruz. Nehir kenarına ineceğiz. Hızlı bir iniş olması için dua ediyoruz. Uzun zamandır biliyorsunuz video gelmiyordu bu oyun videoları. Uzun zamandan sonra tekrardan oyun videolarına kısa bir şekilde devam edeceğiz. Bunda haberiniz olsun. Rica ediyorum lütfen ya. Benzinli lootla dedim, adam nereye gitmiş. R P D'yi de alacağım ağzına tüküreyim. Full rushing. Mermiyi alalım. Reis bir tanesi şu evde. Bir tanesi de arkamızda. Geliyor. Bir daha gözcü attı.
Tamam. O da bizi biliyor artık. O da bizi biliyor artık.
Biraz geri gidersek ağzına tüküreyim. Gözükmeyiz aslında. Şuradaki beni çok korkutuyor. Hadi oğlum.
Evin içine geliyor galiba.
Başka birini corladım. Aynen çok güzel yaptın. Fazla yanımdan uzaklaşma. Hatta şu kapıyı açayım, direkt yanıma gelebilir. Tamam, önümüzdeki gitti. Önümüzdeki gitti. Reis biri yakın. Şu çatıda.
Şimdi de olabilir.
Tamam, bu da gitti. Bu da gitti.
Gözcüyle atıp duruyor yerimizi biliyor bizden.
Senin şu roket geldiyse bir tane daha koysan çok güzel olur.
Yok. İki kişi oğlum burada belli.
En az iki var reis. En az, evin içinden çıkmamaya çalış.
Aynen tam benimsin.
Biri gözcü atıyor, biri şey atıyor.
Arkamızda.
Bekle, bekle. Az kaldı, gözcü gelsin. Canını her zaman full tutmaya çalış. yüz elli tutmaya çalış. Geri gel, geri gel.
Karşı evde oğlum. Karşı evde. Karşı evde.
Reis önümüzde. Şeyde şeyde. Çıkma çıkma, gel gel gel. Gel geri gel geri gel geri gel. Gösterme, can bas. Bomba attı buraya.
Gelecek.
Gelsin.
Location exposed.
Şşş. Canını fulluyor. Canın yok mu?
Nerede tutuyor ya?
What?
Ercan ben buradayım.
Gel.
Nerede tuttuğunu da bilmiyorum. Atma şunu ya.
Çok iyisin, çok iyisin be. Topla canları. Bir daha geliyor, can bas. Direkt can bas. Gel geri, gel geri buraya. Pus yine bir yere. Can bas. Çıkacağız. Gördüm, gördüm. Sen de gittin geri zekalı. Var mı başka yok. Çok iyi be, çok iyi be. Böyle basit ya. Bu kadar basit ya. Şu sağ tarafta reis. Loot şu taraf. Loot'u burada.
Oğlum birden indi parça.
Bekle bekle, hemen geliyorum, bekle.
Veya loot. Veya drop da olabilir.
Abi gözcüye attım, kimse gözükmedi. Lan biz ne uğraşıyoruz ya? Bu gerizekalılar böyle ölecek ya. Böyle böyle. Sağ ol ya beklediğin için. Ya böyle şey ya. Tüküreceğim oyunu. Abi sana kötü bir haberim var. Arkamda uçak var.
Benim de füzem var.
O zaman patlat.
Atladı. Ercan biri de düştü oğlum gel.
Oğlum bir tane daha var ya. Adam bir tane daha var ya.
Biliyorum biliyorum biri düştü biri düştü bir arkadaşına kurtarmasın gel.
Bas sen bas. Biraz yedi. Çok az yedi.
Çok güzel.
Evin arkasında da var. Evin...
Geldim yanındayım. Gördüm.
Ya şurada da vardı ya. Geldiğimiz yerde de vardı bir tane.
Droplara gel boşaltalım.
Şu R P D'yi alayım da bir. iki yüz mi?
Bunlar üç kişiymiş. Belki o yüzden sana öyle gelmişler.
iki yüz liraya mi? Yok abi yok. Şu geldiğimiz yer var ya şura. Orada da vardı eminim.
Al şunu da al. Sen aldın mı sen?
Evet. Ya bununla git. Aha arkamızda.
Biri var.
Dedim ya hadi gel. Ya bunu değiştirelim ya. Kendi silahımla sıkamıyorum ya, ben rahat edemem. Şuna da gitsene. Şuradan da kendi silahımızı alalım.
Şurada.
Kendi füze var ama ben kendi silahımı alıyorum. Açmamışlar hiç daha.
Şu moru da açayım zaten. Moru da al istersen. Hiç yapmayın.
Var var. Devam et var. Geç köprüden. Fazla rushlamayalım bir yere. Sakin kalalım. Birbirimizi dinleyelim yeter.
Bir daha atmış.
Ya daha yeni bir... Aha. Arkadaşım tam da vaktinde aradı. Halı saha maçı var diye. Biliyor musun? Ben de halı sahaları bıraktım yaşlandık diye. Bilmiyorum bakalım belki gitmem. Bunlar kesin atıyor. Ya abi adamların şeyleri gözükmüyor ya. Ben bu oyunu bir ara indirmem lazım ya birçok şeyi. Araba. Gel gel gel. Neye bineceğiz? Bas bas bas. Bekle bekle bekle. Bin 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 bin. Biraz adamlara da vurdum da ben.
Arkadaşın almaya çalıştı belki.
Aha. Reis bir daha var.
Biliyorum biliyorum yukarıda.
Gidiyor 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 gidiyor.
Yanındayım. Yanındayım yanındayım. Arkamdan düşme.
Gitti.
Ölürken de bomba attı çocuk ya.
Roket mermisi alır istersen. Yapma.
Bana geldi ya. Direkt yapıştı oğlum ya. Direkt bana geldi yapıştı ya bomba ya.
Ad- adam var. Adam var. Adam var. Direkt arkaya kaç. Bak şuradan adam geliyor. Direkt arkaya kaç. Kırmızın yoksa verebilirim.
Yok yok. Bomba üstüme nasıl yapışabilir ya?
Araç dikkat et.
Abi fight'ın en önemli yerinde. İkide bir biri arıyor, o da ekranı kaydını kapatıyor ya. Lan mis gibi oyun çık.
Drop'un başında da biri var. Demin silah aldığımız yerde drop'un başında biri var.
Lan ikide bir bir, ara, bir arıyor, ekran kaydı gidiyor. Mis gibi oyun ya, on beş kille. Gel reis.
Şurada biri var.
Tamam gel. Rushlama direkt. Bakıyorum. Evin içinde. Aşağıdaki evin içinde. Gittim.
Çıktı.
Geldim. Nerede? Çok iyisin.
Biri de şu tarafa doğru kaçtı yoldan. Yol boyunca kaçtı şu tarafa doğru.
Lan mis gibi oyun çıkartıyoruz, ağzına tükürün, bir arayıp duruyor ya. Gerçekten güzel oyun gidiyor ya. Reis yan yana ayrılmayalım fazla. Çok da aşağılarda durmayalım. Aşağılar sıkıntı. Denize yakın da durmayalım. Sen sesimi alabiliyorsun değil mi? Bayağı önümüzdeler hem de. Şuradalar. Kaç kişiler bakacağım. Reis bayağı fazlalar.
Drop'a drop'a.
Sağ. Bence sağ taraf.
Şey yükseltme yükseltme.
Aynen. Yükseltmeye gidiyorum ben.
Yükseltme oğlum.
Çok güzel. Biri daha var. Biri daha var reis.
Tamam yanındayım. Yanındayım.
Biraz yedi.
Evin içine mi girdi?
Arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön. Cam basacağım. Bir, bir iki saniye bekle.
Tamam.
Geldi.
Biri geliyor.
Çok iyisin.
O da tamam.
Var mı başka bilmiyorum. Mermi vesaire alacaksan al. Bak lootlara. Ben onlara hiç bakmadım.
Bir sağ solu bir keselim tamamen.
Bir daha göz atacağım. iki saniye. üç, iki, bir.
Yani yokmuş ki.
Kimse yok. Çok güzel, gel.
Bir dakika.
Çok güzel çıktık var ya. Çok güzel be. Burada loot da olabilir. Aha. Drop'un oraya gidiyor reis.
Tamam geliyorum arkandayım.
Gördüm.
Yüksek alma, yüksek aldırma.
Tamam. Hadi be. Güzel bir oyun. Güzel bir win be. Abi videoya selam söyle. Kırmızılar al.
Ben de şu ağzımı açayım şimdi.
Kırmızılar var al iki tane. Canın yüz elli, yüz iki yüz yap. yüz iki yüz ne ya? Direkt iki yüz yap canını.
Buradan gel, karşıdan gelecek şimdi.
Arkada bir tanesi zaten gördük.
Arkamızdan. Tamam.
Gördüm kafasını. Tamam gitti.
Süper, süper, çok güzel, çok güzel. Biri daha geliyor oradan.
Nerede? Gördüm.
Evin içinde.
Biri de aynı yerden geliyor.
Yes be.
Yes. Yes be.
Kapanış yapabilirsiniz Eren Bey.
Bu sefer nasıl oynanır onu öğrettik.
<laughs> Çok iyi çıktık ya. Evet arkadaşlar, bir Call of Duty oyunu videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki Call of Duty F M videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.